Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 9. dersteyiz. Harflerin cezimli okunuşu. Allahu Ekber. Cezim, üstün, esre, üstün, esre, alt hareke, üstün, üst hareke, cezim, cezim. Eb, İb, Ub, Et, İt, Ut, Es, İs, Us, Ec, İc, Uc, Eh, Eh, Uh, Eh, İh, Uh, Ed, İd, Ud. Peltek Z, Ez, İz, Uz. Cezim harekesi ne işe yarıyor? Direkt durmamıza yarıyor. Ez, iz, uz, ötre, ü, cezim direkt durmamızı sağlıyor. Üstünse e olarak hareke okutuyor. Esre ise i. Ez, iz, uz. Ez, iz, üz. Er, ir, ur. Er, ir, ur. Bunlar ra harfleri. Keskin Z, ez, iz, üz. Es, is, üs. Eş, iş, üş. As, is, üs. Ad, id, üd. Et, it, üt. Bunlar t harfleri. Da, za. Ez, iz, üz. A, ayın harfleri. A, A, I, U. R, İ, Ü, A, I, U. Ayın, ayın, ayın. Bu şekilde okunduğu zaman ayın, gayn okuyoruz. R, İ, Ü. F, İf, Üf. Ak, İk, Ük.
Şöyle tekrar alalım. Eş, iş, üş, as, is, üs, ad, id, üd, et, it, üt, ez, iz, üz, a, i, u, ağ, iğ, üğ, ef, if, üf. Ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm. En, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, ey, i, ü. Y harfleri. Bir daha tekrar alalım sizler. 10 sefer tekrar okumadan, ezberlemeden 10. sayfaya geçmeyiniz. Allahu Ekber. Harflerin cezimli okunuşu dedik. Eb, ib, üb, et, it, üt, es, is, üs. Peltekse ec, ic, üc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, ed, id, üd, ez, iz, üz. Ra harfleri er, ir, ür, ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, as, is, us, ad, id, ud, et, it, ut, ez, iz, üz, a, i, u, er, ir, ür. Er, ir, ür, ef, if, üf, ak, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm. Ötre ince harflerde ü okuyoruz. İ harfleri gibi görüyorsunuz. Kaf harfleri gibi, F harfleri gibi ü okuyoruz. Ama vavlar kalan harflerde, K'larda, kaflarda U okuyoruz. Bunun gibi F, if, üf, ak, ik, uk, F, if, üf, üf. Görüyorsunuz. Üf. Ek, ik, uk. Ek, ik, ük. El, il, ül. Em, im, üm. En, in, ün. Mesela vu harflerinde görüyorsunuz. Vu harflerinde. Vu harflerinde olduğu zaman şimdi elifin üzerinde olduğu zaman yine ü okuyoruz ince olarak ama vav harfinin üzerinde ötürü olduğu zaman vu okuyoruz. Yani kalın harflerde dediğim gibi kafın üzerinde ötürü olduğu zaman ku okuyoruz. Vu'nun üzerinde ötürü olduğu zaman vu okuyoruz. Ama ince harflerde ise ü, ev, iv, üv bunun gibi. Eminim anlamışsınızdır. Eh, ih, üh, ey, i, ü. Evet, dersimizin sonuna geldik. Sizler 10 sefer okumadan, diğer sayfaları ezberlemeden kesinlikle geçmeyiniz. Kim Kur'an'ı okur ve ona göre davranırsa onun anne ve babasına bir taç giydirilir. O tacın ışığı ise dünya evlerindeki güneşin ışığından daha güzeldir. Artık Kur'an'a göre davranın, kendi durumunuzu siz düşününüz. Ebu Davud Vitir 14. ayet diyor. Evet, kim Kur'an-ı Kerim okursa, güzel davranırsa, ona göre, Kur'an'ın emirlerine göre, Allahu Teala'nın vermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in emirlerine göre davranırsa, buyuruyor Hazreti Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de, onun anne babasına başına öyle tac giydirilecek ki dünya ışığının evlerinden daha parlak, daha güzel olacak inşallah diyoruz. Rabbim bütün müminlerimize Yüce Kur'an'ı okumayı, öğrenmeyi, okutmayı, uygulamayı, onun yolundan gitmeyi nasip eylesin diyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere diyoruz. Bütün öğrenmek isteyen müminlerimiz kesinlikle ekran başına diyoruz. Yarına geç kalmayın. Allah'a emanet olun.